Türk Yatırım Fonu Başkanı Bağdat Amrayev, Kazakistan Dışişleri Bakanı Ermek Köşerbayev ile görüştü. Görüşmede ikili işbirliğinin artırılmasına ilişkin konular ele alındı.
Kazakistan Dışişleri Bakanı Köşerbayev'le Türk Yatırım Fonu Başkanı Amrayev Astana'da bir araya geldi. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ikili işbirliği konularının görüşüldüğü temasta Gabala'da düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı'nın on ikinci zirvesinin sonuçlarının da ele alındığı bildirildi. Köşerbayev, Kazakistan'ın fona büyük önem verdiğini vurgulayarak fonun Türk ve İslam dünyasında ekonomik işbirliğinin önemli bir mekanizmasına dönüştürülmesi gerektiğini belirtti. Görüşmede fonun İslam Kalkınma Bankası ve Gıda Güvenliği İslam Teşkilatı gibi İslami finans kurumlarıyla entegrasyon olanakları da değerlendirildi. Türk Devletleri Teşkilatı liderleri dokuzuncu zirvesinde alınan kararla kurulan fon, teşkilat üyesi ülkelerin ekonomik kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla faaliyet yürütüyor.